Herkese merhaba. Bugün beş Nisan Pazartesi, her gün olduğu gibi bugün de günlük analiz videomuzda karşınızdayız. Öncelikle piyasanın genel bir görünümü inceleyelim. Ondan sonra da kripto paralar özelinde değerlendirmeye başlayalım hemen. Ee, genel olarak baktığımız zaman günlük getirilerde ufak yeşiller gözüküyor. Ancak haftalık olarak baktığımız zaman özellikle geçtiğimiz hafta e, altcoin'ler için çok önemli bir haftaydı. E, Ethereum'un liderliğinde özellikle dominansın da belirli bir seviyeye düşmesiyle birlikte Ethereum önceliğinde diğer altcoin'lerde de büyük hareketler gördük. Bunlar da altcoin boğasının başlangıcına bir sinyal olarak değerlendirilebilir. Bunları da değerlendireceğiz hep beraber. Ethereum'a baktığımız zaman haftalık olarak yüzde on birlik bir getiri sağladığını görüyoruz ki Ethereum geçtiğimiz Şubat ayında yaptığı A T H seviyesi olan iki bin, iki bin dolar, iki bin kırk dolar civarında kırdı ve yeni bir A T H yaptı. Ethereum'a da bakacağız. E, Polkadot tekrar A T H yaptı. kırk iki dolar kırk beş dolara kadar yükseldi. Solana aynı şekilde. E, Solana'dan da dikkat çekici e, haberler geliyor. Aynı şekilde birçok kripto parada da A T H görebiliyoruz şu an için. Tabii ki Bitcoin'de e, baktığımız zaman genel piyasa değerine ve e, piyasanın toplam değerine baktığımız zaman, kripto para sektörünün toplam değerine baktığımız zaman yaklaşık iki trilyon dolara ulaştığını görüyoruz. Bitcoin dominansının da yüzde elli altıya kadar düştüğünü, elli altı nokta ikiye kadar düştüğünü görüyoruz ki e, bu da çok önemli bir gösterge piyasa için. Öncelikle altcoin'ler için önemli. Ondan sonra e, genel diğer piyasa görüntüsü için oldukça önemli. Ethereum yine söylediğimiz gibi haftalık olarak getirileri en yüksek kripto paralar arasında A T H'da yaptı. Polkadot yine aynı şekilde. E, Ripple'dan bahsedebiliriz. B T T'den zaten bahsetmiştik ve e, Holo'dan bahsetmiştik. Yine aynı şekilde geçen hafta o da yirmi sekizinci sıraya kadar yükseldi piyasa değeri açısından. Hemen grafiklerimizi incelemeye başlayalım. Öncelikle Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin'de gördüğünüz gibi takip ettiğimiz kanalda bir kırılım söz konusu oldu. Aslında Bitcoin'de yatay, yatay bir kanal izliyorduk bir süredir. Ee, bu yatay kanalla birlikte dominansın aşağı kırması sonucu altcoin'lerde önemli bir hareket olacağından bahsetmiştik. Bundan önceki iki yaklaşık bir hafta önce de yine aynı şekilde Bitcoin'in büyük düşüşü gerçekleşmeden önce, yani yaklaşık yüzde onluk yüzde on beşlik bir düşüş gerçekleşmişti. O düşüşün sebebi olarak da iki üç gün öncesinde Bitcoin opsiyonlarının vadesinin dolacağından, bu sebeple aslında düşük fiyattan Bitcoin satın almak ya da ödemek isteyen kullanıcıların, ödemelerini yapmak isteyen kullanıcılarının fiyatları daha aşağı çekmek isteyebileceğinden bahsetmiştik. O da gerçekleşti ve daha sonra da Bitcoin fiyatı tekrar yukarı doğru bir hareket gerçekleştirdi. Ancak burada takip ettiğimiz kanalda bir kırılım ve retest olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de yatay bir sürece girmiş olabiliriz. E, tabii ki bu yatay süreç özellikle Bitcoin yatırımcısının dışında altcoin yatırımcılarını oldukça etkiliyor. Bitcoin çünkü yatay bir sürece girdiğinde ve Bitcoin dominansında, Bitcoin'in piyasa hakimiyetinde gerçekleşen aşağı yönlü bir kırılımda, ona da tekrar bakalım. E, gördüğünüz gibi Bitcoin dominansı da oldukça önemli bir seviyede, elli yedi elli altı seviyelerine gelmiş durumda. Burada yaklaşık elli yedi seviyesinde belki bir ikili dip söz konusu olabilir. Ancak e, uzun vadede baktığımız zaman dominansın daha önce otuz beş seviyelerine kadar geldiğini görüyoruz ki bu seviyeye kadar inecek olması ihtimali de altcoin'ler için oldukça önemli bir iki bin yirmi bir yılı geçirilebileceğine işaret ediyor. Tekrar Bitcoin grafiğimize dönersek eğer, bahsettiğimiz kanalın kırılımı ve retestinin geldiğini görüyoruz ki bu süreçte Bitcoin'in aslında aşağıda elli bir bin, yukarıda elli sekiz elli dokuz bin civarında e, talep ve arz noktalarının, yani satış noktalarının gerçekleştiğini görüyoruz ki bu da aslında yatay bir band sürecine gireceğinin sinyalini veriyor yatırımcılara. E, Bitcoin tarafında e, fiyat bu şekilde. Özellikle şu dönem Bitcoin dominansının aşağı kırmasıyla birlikte fiyatın yatay bir sürece gireceğini ve yatay bir süreçte devam edebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki Bitcoin'in fiyatının yatayda devam ediyor olması altcoin'ler için önemli. Hemen onlardan bahsedelim. Altcoin'lerin de e, tabii altcoin e, tabiri herkes tarafından hoş karşılanmıyor. Ancak e, terminoloji olarak biz de böyle kullanmak zorundayız. Ethereum'dan bahsedelim. Ethereum'da e, A T H yaptı. Geçtiğimiz Şubat ayında e, yirmi Şubat tarihinde iki bin kırk bir dolar civarı gerçekleşen A T H'ını e, yeniledi ve yatay olarak seyrettiğimiz bu düşen trend e, kanalını kırdı ve yaklaşık yüzde on altılık bir getiri sağladı. Tekrar iki bin yüz elli dolar seviyelerine kadar yükselerek. Tabii ki burada Ethereum'un ağında gerçekleşen transferlere de yansıttı bu gelişmeler. Ağda gerçekleşen transfer sayıları arttı. Cüzdanlardaki Ethereum sayılarında önemli hareketler yaşanmaya başladı. Transferlerde çok büyük hareketler yaşanmaya başladı. Bunlarla birlikte de Ethereum ağında önemli gelişmeler gerçekleşiyor. Ee, Nisan ayında gerçekleşeceği söylenen e, saldırı ihtimali de artık atlatılmış gözüküyor ağda. E, ağdaki artık sorunların da yavaş yavaş çözüleceğini biliyoruz. E, London Hard Fork ile birlikte Temmuz ayında E I P bin beş yüz elli dokuzda gerçekleşecek e, ve sene içerisinde de en azından iki bin yirmi ikinin başlarında da birçok yatırımcı da e, Ethereum iki sıfırın tamamen artık kullanılmaya başlayacağını, yani şu an devam eden aslında iki e, sürecinde e, birinin tamamlanıp, yani Proof of Work sistemin tamamlanıp artık Proof of Stake'e tamamen geçilmesi bekleniyor. Bu da Ethereum için önemli majör metriklerden biriydi.
Hemen önemli bir diğer önemli e, projeye geçelim. S X P, Swipe. Swipe oldukça önemli bir proje. E, dün de çok önemli bir hareket gerçekleştirdi ve yaklaşık yüzde yirmilik, yüzde otuzluk getiriler sağladı. E, aynı şekilde izlediğimiz kanalda da çok önemli bir noktaya ulaştı. Kanalın tepesine kadar geldi ve oradan da biraz e, aşağı doğru sarktığını, ufak bir düzeltme gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Swipe özellikle debit kart e, üreticisi olması ve debit kart sağlayıcısı olması sebebiyle e, birçok projeyle de işbirliği gerçekleştirmesi sebebiyle ödeme sistemlerinde kullanılıyor ve, ve bu da oldukça önemli bir temel olarak oldukça önemli bir proje olduğu anlamına geliyor. Fiyat hareketinde izlediğimiz kanal içerisinde görebilirsiniz. Oldukça güçlü bir destek ve oldukça önemli bir dirençten şu an geri dönüş sağladı. Ancak e, yatayda talep bölgelerinin üç doksan altı üç doksan yedi civarında olabileceğini, tekrar buradan yukarı doğru bir hareket gerçekleşebileceğini, aşağılarda eğer sarkma durumunda ise üç yetmiş beş e, seviyelerinin güçlü bir talep talep bölgesi olduğunu söyleyebiliriz Swipe tarafında da. Günlük değerlendirme videomuzun bugünlük de sonuna geldik. Değerlendirmesi istediğiniz kripto para var ise yorumlarda belirtebilirsiniz. Günlük haber akışını, kripto paralarla ilgili genel haber akışını takip etmek için de research nokta bitexen nokta com adresinden bizleri takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ederek anlık olarak kripto para gündemiyle ilgili haberleri edinebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.